Evet sevgili Gün T V izleyicileri, yanımızda yine Lösemili Dernek Başkanı, değil mi? Çocuklara Yardım Bir Umut Dernek Başkanı Melahat Öztürk hanımefendi var. E, geçen yaptığımız program e, bayağı bir e, olumlu tepki aldı.
Evet.
E, çok telefonlar aldık. Melahat Hanım bir daha çağırdık. Melahat Hanım yine hoş geldiniz. Ve zaman zaman sizi alacağız.
Hoş bulduk.
Gelirsiniz değil mi?
Tabii ki. Tabii ki gelirim. Tabii ki.
Evet. E, şimdi e, böyle güzel bir dernek, e, faaliyetleriniz var.
Evet.
E tabi e, herkes yardımsever ama bazıları da bunu suistimal etmek istiyorlar.
Aynen.
Hani bu sahte rapor çeteleri bazen televizyonda izliyoruz, işte şurada yakalandı, böyle oldu falan. Hala var mı sahte rapor çeteleri?
Tabii ki var. Yani sahte rapor çetesi de var. Eee, bu işin sahte yapanı da var ve bu işin e, farklı boyutta ticaretini yapan kişi var. Birbirini tehdit eden de var, dolandıran da var. Mesela bir e, kişi vardı. Geçen televizyon programında, Melahat Hanım programında e, anlattıktan sonra ismini vermedim. Adam gitmiş benim diye kendini deşifre etmiş Sakıp Bey. Ayağına kurşun sıkmış. Ve bu adam e, gidiyor bir de bizim şahsımıza çirkefleşiyor, kötü laf söylüyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Adam gidiyor, nerede bir engelli, nerede bir lösemili, ben bunun raporunu yaparım. Efendim der, e, devletin yapmadığı şeyi sana mı kaldı sahte yapmak? Vallahi ben buradan emniyete, savcılığa hepsine duyuruda bulunuyorum.
Şimdi onu iki türlü yapıyorlar zannedersem, biz bir e, basın mensubu olarak onları şöyle biz araştırdık. Bazen sahte evraklar düzenleyerek yapıyorlar. Bazen de engelli, yani e, sağlam adamın yerine veya arkadaşın hastanın yerine bir engelliyi götürerek oradan rapor veya işte tahlilleri falan gezdirmek suretiyle, yani e, doktorları ve hastaneyi kandırmak suretiyle yapıyorlar.
Aynen öyle.
Bazen de işte hastanede kendilerine böyle bir e, temas ettiklerini e, kişileri bulup yapabiliyorlar.
Yapabiliyor, yapamadığı yerde de o insanın önden parasını alıyor, insanı dolandırıyor. O insanları dolandırıyor. Yani evlilik vaadiyle dolandırıyor. İşte bazı kişiler engelli, sakat kişilere ben senin maaşını devlet bağlamıyorsa bunun bir e, şey vardır yani. E, Yüzde doksanı, yüzde yüzü, yüzde yetmişi vardır. Tutmuyordur ki ondan yapmıyordur. O zaman bu doktorların, bu devletin e, ne gereği var sen buradan hazır para yiyeceksin yani o doktoru kandıracaksın veya ona rüşvet teklif edeceksin. Getireceksin dosya yaptım diye. O insana e, araba aldıracaksın. Bu hak olmuyor mu sizce?
Ha, şimdi devletin vermiş olduğu bazı hakları da suistimal ediyorlar değil mi?
Hak olmuyor mu? Tabii ki suistimal ediyorlar. E, gidiyor ondan sonra o insana araba aldırıyor.
Yani Ö T V indirimi, K D V indirimini değil mi?
Tabii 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 tabii. E, senin raporunu ben yaparım, sana maaş bağladırım ama bu maaşının üç ay bu maaşı ben alacağım. üç ay sonra sen alacaksın ve artı ondan öncesinde de o kişiden beş milyar talep edecek.
Yarısı işte yarısını ben doktor arkadaşa, e, hallettiğimiz doktor arkadaşa vereceğim. Yarısı bana ama sel verip sır vermiyorlar.
Ben şunu, e, şunu samimiyetle söyleyeyim. Yani bir doktorun, e, bir hastanenin buna tevessül edeceğini düşünmüyorum.
Evet.
Sadece onlar, e, isim olarak kullanabilirler.
Kullanıyor. Aynen öyle.
Ama tabii ki yani, e, var kötü niyetli insanlar yok mu?
Çok, çok,
Çok. Yani adliyeler bugün, e, ne kadar dosyalar var, davalar var.
çok.
Yani, e, insanların duygularını sömürenler var.
Tabii ki.
Veya işte umutlarını ranta çevirenler var. Değil mi? İnşallah onlarla da mücadele edeceğiz. Yani siz dernek olarak, biz, e, basın mensubu olarak.
Tabii ki Sakıp Bey, e, o kadar e, bu Türkiye Cumhuriyeti o kadar kimsesiz değildir. Bizim devletimizde var, hakimimizde var, emniyetimizde var, polisimizde var. Bakın ben daha önce de söyledim. Ben bir polis ailesi bireyim. Eğer ben bir şey susuyorsam, demiyorsam, yani o insan hadasından ters çıkarsın, gitsin belli yerlere özürünü dilesin, geri çekilsin. Ya bu kadar da açıkça söylüyorum yani. Şimdi ben bunu söyledim diye yarın tehdit alıyorum. Resmen tehdit alıyorum.
Şimdi tehditler, e, birkaç türlü olabiliyor. Yani diyelim ki de biri dese ki sana darp edeceğim veya yaralayacağım dese hiç insan korkmaz. Ne var? E, akacak kan damarda durmaz dersin.
Ben korkmuyorum ki.
Ama bazen iftira atıp çirkinlikler, değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Hayasızlıklar olur. Hani itibarsızlaştırma diyoruz biz ona.
Aynen öyle. Aynen öyle yapıyorlar, evet.
Onlardan biraz korkmak lazım ki, ama sizi de herkes tanıyor.
Evet.
Değil mi?
Tabii ki.
Alnımız açık. İşte çıkabiliyoruz.
Tabii ki. Tabii ki.
Buyurun o arkadaşlar da gelsin. Çıkabiliyorlar mı? Konuşacak neleri var?
<laughs> Ve ve ne düşünüyorlar biliyor musunuz Sakıp Bey?
Ve onlar herkes de tanıyordur yani.
Ee, ben gelip kanalların kapısında on gün yatıyormuşum, beni televizyona almıyor. Böyle bir şey var mı Allah aşkına?
Olur mu?
Kaç aydır beni arıyorsunuz?
Biz değil mi? Haftalardır sizi arıyoruz. Ki bizim, bizim ekranlarımız herkese açık.
Yani burada söyleyeyim.
O gün, e, Dünya Sakatlar Derneği Başkanı Halis Bey vardı.
Evet.
O da yine böyle, e, yardımlar dedi, dernekte yapılır dedi.
Evet.
Yolda sokakta yardım yapmayın dedi.
Evet.
Ondan sonra işte, e, ülke aşırı ülkelerden gelen yardımlar ismini saklayan, yardım yapan insanlardan bahsetti ki bize de gu-, gurur verdi doğrusu.
Evet. Evet.
E, biz de sizden gurur duyuyoruz sevgili başkan.
Allah razı olsun. Gelsinler de, e, derneğimize, ofisimize gelsinler. Biz zaten birebir e, hastalarla buluşturuyoruz. Hastaların adresini veriyoruz, telefonunu veriyoruz. Ben sadece beni bir e, yolda, kafede bir yerde gördüğünüz zaman yolda göremezsiniz beni de. Ben e, çok farklı çalışma sistemim var. Çünkü belli mekanlar vardır bana sahip çıkan. E, oradaki e, müşterileri, elit müşterileri oralarda buluyorsun. O yemek yerlerinde buluyorsun. Onlardan ben izin alıyorum. Hayatta izinsiz bir yere gidip adım atmam ben. Sizi mutlu ederken diğerini mutsuz edemem. Buna hakkım yok benim yani. Bu gönül işidir. Eğer sizin izniniz olursa ki oradan aldığım yardım buradaki şahsiyeti mutlu edecektir yani.
Evet, bu mutluluk sözü üzerine başka söz olmaz diyelim.
Benim şeyim bu. <laughs> Olmaz.
Ee, ben başkanıma teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, sevgili izleyicilerim, yardımları Derneklere adresinde, yerinde yapalım. Ha, olabilir, bir I B A N numaramız olabilir, posta çeki numaramız olabilir.
Aynen. Tabii ki var. Tabii ki, tabii ki var. Var.
Buradan resmi evraklarla resmi yerlere, değil mi efendim?
Var. Tabii ki bizim kitabımızın üstünde var. Kart vizitimizin arkasında var. Ee, <clears throat> bize her şekilde ulaşabilirler. Bizim kart vizitimiz eline geçen kişiler bize mutlaka ulaşıyordur. Arıyorlardır beni birebir. Yüzümü görmese de dahi sesimden, konuşmamdan, yasallıkları anlattığımdan dolayı bizi gelip ziyaret de ediyorlar, yardım da ediyorlar. Hastalarımıza birebir gidip e, yardım ediyorlar ve o hastaların o kişilerine resim çektirip bana gönderiyorlar. Senin sayende diye.
En güzeli.
Heh. Elimden gelen budur.
Daha ne olsun. İşte bu mutluluk bize yeter.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.